Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Alacaklı olan kişi vefat etti. Borçlu yaşıyor. Alacaklı öldü diye borçlunun taksitleri hemen ödenmesi gerekir mi? Mesela varisler gelip işte babamız öldü. Siz babamıza üç ay sonra borçluydunuz. Babamız madem öldü hemen siz şimdi ödeyin der gibi taksidi gelmemiş, günü gelmemiş borcu öne çekebilirler mi? Alacaklının ölümünden dolayı cevap olarak diyoruz ki ödeme takvimi aynen kalır. Yani mesela bir Aralık'ta idi borç, alacaklı bir Eylül'de öldü. Alacaklı öldü diye borcun günü öne çekilmez. Fıkhi kural böyledir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.